Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım.
Kur'an Meali El Kasas Suresi 1 ile 15 ayet. Bölüm 1. Bismillahirrahmanirrahim. 28 El Kasas. Bu sure Mekke'de nazil olmuştur. 85 ayetinin hicret esnasında Mekke ile Medine arasında 52 ila 55 ayetlerinin ise Medine'de nazil olduğu rivayet edilmiştir. 88, 88 ayettir. Kasas, olaylar, hikayeler demektir. İsmini 25 ayetinden almıştır. Surenin başlıca konularını, H.Z. Musa'nın çocukluğundan itibaren hayatı, mücadeleleri, tevhid ehlinin zaferi ve dünya servetine güvenilmemesi teşkil etmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Ta. Sin. Mim. 2. Bunlar, apaçık kitabın ayetleridir. 3. İman eden bir kavim için faydalı olmak üzere, Musa ile Firavun'un haberlerinden bir kısmını sana gerçek şekliyle nakledeceğiz. 4. Firavun, Mısır Onun izini takip et, dedi. O da, onlar farkına varmadan uzaktan kardeşini gözetledi. 12. Biz daha önceden, annesine geri verilinceye kadar, onun süt analarını kabulüne, emmesine, müsaade etmedik. Bunun üzerine ablası, size, onun bakımını namınıza üstlenecek, hem de ona iyi davranacak bir aile göstereyim mi? Dedi. 13. Böylelikle biz onu, anasına, gözü aydın olsun, gam çekmesin ve Allah'ın vaatinin gerçek olduğunu bilsin diye geri verdik. Fakat yine de pek çoğu, bunu bilmezler. 14. Musa yiğitlik çağına erip olgunlaşınca, biz ona hikmet ve ilim verdik. İşte güzel davrananları biz böylece mükafatlandırırız. 15. Musa, ahalisinin habersiz olduğu bir sırada şehre girdi. Orada, biri kendi tarafından, diğeri düşman tarafından olan iki adamı birbiriyle dövüşür buldu. Kendi tarafından olanı, düşmana karşı ondan yardım diledi. Musa da ötekine bir yumruk vurup ölümüne sebep oldu. Bunun üzerine gülümseyen surat, bu şeytan işidir. O, gerçekten saptırıcı, apaçık bir düşman, dedi. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.